Oh yeah. Ne yapıyorsunuz la? İyi misiniz arkadaşlar? Yeni videoya karşıdan. Evet arkadaşlar. Bugünkü inceleyeceğimiz ürün unboxing yapacağım. Kutu açılışı. Böyle <laughs> şey tarzı. Amerika yapıyor. Hello. My name is Friends. It's you. It's box in the unboxing. Open the headset. A gaming headset. <laughs> Böyle yapıyorlar yani. Ya benim inceleme tarzım biraz daha farklı. Şimdi ben bunu alma sebebimi söyleyeceğim. En büyük neden, almak istediğim nedenlerden birini söyleyeceğim. Bunu ben ilk defa almıyorum. Ben kuzenime aldıydım. Bundan da ona selam. Neyse. Şimdi arkadaşlar gerçekten bunu alma sebebimden biri. Bakın. Şu kablo görüyorsunuz mu? Gel buraya. Aa, gelmiyor. Çok güzel kulaklık. Lakin ben şuna ayar oluyorum artık. Tuvalete gidiyorum. Yemek yapıyorum. Oradan çıkıyorum. Banyoya gidiyorum. Çamaşırı atıyorum. Ya da ne bileyim bazen gecenin şeyi oluyor, körü oluyor. Ses dışarı gidiyor, tamam mı? Ses de nasıl dışarı gidiyor? Yani diyemedim. Ha işte böyle o kulaklığı çıkarıp böyle geçireceğim hoparlörü edeceksin cart curt. Ben öyle bir şey istemiyorum. Şuraya ben oturduğum zaman, şu koltuğa oturduğum zaman ben kablosuz kulaklık kullanmak istiyorum. İstiyorum abi. En doğal hakkım benim. Parasını veriyor mu? Veriyorum. Bitmiştir olay. Ben bu parasını veriyorsam bu da bana iyi bir performans sağlayacak. Şimdi bu birincisiydi. Ben anlatmak istediğim buydu. Hadi parasını da bu kadar verdim. Ter döktüm. Alın terini döktük. Verdik. O neyse. Şöyle bir şey de var. Şimdi mesela ben Logitech ürünlerini yıllardır kullanırım ve deneyimlerimi size her zaman bir şekilde aktarmaya çalıştım. Ben bunu ne zaman kullansam, ne zaman etsem Logitech ürünlerinde illa bir sıkıntı yaşıyorum. Nasıl bir sıkıntı? Dayanıklılık güzel oluyor ama bir yerden sonra çok böyle ne derler? Kulaklık konusunda Logitech fazla iyi değil. HyperX de vardı bunun fiyat bandında. HyperX 3 Cloud vardı. HyperX'in 2 ya da birincisi benim kuzenimde var. O memnun. Kablolu ama. O da güzel, hani memnun. HyperX gerçekten e-spor konusunda gerçekten dünya çapında globalde ispatlamış bir marka. Hani ben şey olarak düşünmüyorum. Ben bir şeyin hani bir fanboyluğunu falan yapma gibi amacım yok. Burada maksat biz tüketici olarak madem bu parayı veriyoruz en iyi kaliteyi de vermek zorunda. Biz bu paraları gerçekten zor zor şeylerle kazanıyoruz ve gerekiyorsa bunu taksit yaparak alıyoruz. Bu işin acı gerçeği bu. Hani kimse kolay kolay para kazanmıyor. Ben parayı döküyorsam bunun da herkes şey yani Bir sponsorlukla veya bir şeyle geldiğini zannetmesin. Gerçekten bu parayı ben kendi param cebimden ödeyerek ve bir yerleri böyle koya koya yavaş yavaş dize dize bir ortamın bu odamdaki hal geldi. Bu böyleydi. Neyse, onu da söylemiş olayım. Onun dışında bu kulaklıklarla Logitech H110 kullandığım kötüydü. Fazla güzel değildi. Ondan sonra başka ne vardı? Turuncusu vardı. Şu bir zamanlar vardı ya Logitech'in. Tam hatırlayamadım ama. Turuncu şöyle yazarsam ben bakayım ne çıkacak. Şöyle bir bakayım, şuraya da şöyle yapayım. Logitech. Turuncusu vardı mesela. Nerede o? Turuncu kulaklık. Abi veriyorum bakın. G30 şu kulaklık. Tamam, ben bu kulaklığı aldım. Şimdi fiyatı 2700 lira. Ben bunu en fazla taş kasa 200-300 aldıydım ya da 200-300 bile değil. Hatta 400-500 mi öyle bir şeydi. O zaman gerçekten bu fiyata bunu veren gerçekten bence aklı, beyni, fikri yoktur. Niye derseniz bu kulaklığı kullandığınız zaman hayvan gibi kulağınız ağrıtıyor. İş yapıyorsunuz mesela, stüdyo işleriyle uğraşıyorsunuz veya yazılım, software böyle yazılım işleriyle uğraşıyorsanız şayet bu kulaklığı kullandığınız zaman sizin kanınızı, kafanızdaki teri, her şeyi emmiyor bile. Öyle bir kulaklık. Terletiyor leş gibi. Ben mesela suni deri mesela bunu yazın kullandığım zaman hem terletiyor hem oda sıcak. Hem zaten bir de şey var. Öyle bir sıkıntısı var. Bunun petleri de değişiyor. Petler konusunda az sonra değineceğiz. Ona detaylı anlatacağım. Gerçekten hani hafif, kafada ağırlık yapmayan, güzel, evin içinde en büyük avantajlarından biri. Ben bir yerden diğer odaya 5 metre bir Bluetooth özelliği var. Şarj olabiliyor. Şarjını da yazılım programıyla görebiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var. Logitech'in gerçekten software yazılım konusunda güzel. Yani yazılımda başarılı bir firma. Seviyorum, bazı özellikleri iyi. Lakin bu kulaklığı az önce göstermiş olduğum, hatta ekranda görmüş olduğunuz kulaklık ve bunun bir üst modeli veya 7+1 olan gerçekten vasat bir kulaklık. Kesinlikle bu kulaklığa para vermeyin. Bu kötülük aşağılamak için değil. Gerçekten bu kulaklıklar hani iyi ama gerçekten ağır ve yoran bir kulaklık. Kafanızı acıtan bir kulaklık. O yüzden değmiyor. Hani piyasada nadir belli kaliteli ürünler var. O belli kalitenin altına düştüğünüz zaman klavye olsun veya bak ya klavye değil de kulaklık ve mouse. Bunların ikisi gerçekten oyunda ve yazılımlarda gerçekten önemli. Klavye mesela ben şöyle aldım. Tamam mı? İstesem ben bundan da iş yararım.
Bu da yeter. İlla hani böyle çok büyük pahalı veya hani ışıklı mışıklı klavye gerek yok. Bu sadece özentiliktir. Başka bir avantajı yok. Ha ben sevdiğim için mesela ben böyle diziyorum. Benim hoşuma gidiyor. Ben odamı ayarlıyorum. Çeki düzen veriyorum. Hatta benim odamı stüdyo odasına çevirmek için kafamda planlar var. Mesela burayı daha yapacağım yani. Öyle bir şeylerim de var. Ayrıyeten başka ne özelliği var? Bluetooth değindim böyle. 6 dakika olmuş. Beyaz olması, beyaz rengini seçtim. Siyah da var. Pembesi rengi de var. Mavi renge yakında bir şey var. Öyle de var. Başka işte kulak petleri yıkanabiliyor. Kulağın üstü çıkabiliyor. Öyle şeyleri var. Mikrofon kalitesi bir nebze gene iyi. Çok da kötü değil. Ayarlanabiliyor. Ben mikrofonu ben HyperX kullanıyorum. Ben o zaman kaça 2000'e mi 3000'e mi 2500'e mi 3000'e aldıydım. Öyle bir şey aldım. Daha da ben almayı düşünmüyorum. Zaten mikrofonum yıllarca bu götürür. Daha da mikrofon konusunda çekmeyeceğim. Bir sürü mikrofonum var. Kameranın mikrofonu var. Onun kulaklığının mikrofonu var. G500 bu arada eğer ki kablolu kulaklığı düşünüyorsanız fiyatta piyasanın en iyi kulaklıklardan bence en iyisi DS502 MSI kulaklığı gerçekten iyi. Sesi ve kalitesi gerçekten fiyat performans ürünüdür. Bunu da değinmiş olayım. Kötü bir kulaklık değil. Sadece kablo konusunda wireless olmadığından ben mecbur buna geçmeye zorunda duydum. Bir de artık ekonomi, enflasyon ve asgari ücretin daha artmasından dolayı ve yarın bir gün ne olacağını bilemediğimden dolayı her geçen gün paranın değersizleştiğinden dolayı ne alırsam kar mantığıyla hep baktığım zaman bir şeyi aldığım zaman hiçbir zaman pişman olmuyorum. Niye? Çünkü burası Türkiye. Almadığınız bir şeyi her zaman pişmanlığını yaşıyorsunuz. Mesela ben bazen almadığım şeylerin pişmanlığını gerçekten yaşıyorum. Ben bunu aldıydım hediye olarak bir kuzenime almıştım. O zaman fiyatı 3500 lira neydi? Şu an 6600 lira. Hani gerçekten çok büyük para. 6600 lira yani asgari ücretin 3'te 1'i yani neredeyse ediyor yani. Gerçekten 6600 lira çok büyük para yani. Ben o parayla bir ay idare ederim yani. 6600 lirayla hani benim zaten öyle çok büyük gerçekten yeter yani. 6600 lira bence benim için iyi para. Yeter abi. Hani sağa sola gitmeye sürece ne olacak? Fazla bir masrafım da olmadığı sürece yetiyor. Hani Onu da geçtim. Hani fiyatı da geçtim. Türkiye'nin hani şeyine değindik. Gerçekten şu özelliklere tam değineyim artık. Hani boş boğazı da bırakayım. Bataryası no light diyor. İşte ışıklı diyor ki 29 saat gidiyor. Default light diyor. Yani kendi ayarıyla, kendi şeyiyle oynarsanız 20 saati buluyor diyor. Yani no ışıksız diyor. Aynen yanlış söyledim, pardon. No, ışık kullanmazsanız ki şayet bunda kulaklıkta ışık var. Hani ne gerek var amına koyayım şurada ışık yanmasa ben kapatırım. Belki de güzel olabilir aslında. Tuvalete falan gidelim. <laughs> O aralarda hani koridorda mesela ışığı yakmayayım. Ya ben onun yerine şunu da kullanıyorum. Mesela benim akıllı saatim, ha bu değil de. Pardon. <laughs> Ha, ben bunu kullanıyorum. Bu da işe yarıyor. Kolumdaki mesela bu, ben akıllı saati de gereksiz görüyordum. Lakin gerçekten bazı şeylere ihtiyaç veya konfor alanı arttırdığın zaman size gerçekten bir bazı şeyler avantajı veriyor. Akıllı saat konusuna da belki bir gün değinirim yani. Alınır mı, alınmaz mı, neden alınır, neden alınmaz, öyle bir video çekme fikrim de var. İşte şarj konusuna değindik. Wireless yani 20 metreyi bulunuyor. Connecting işte bağlanabiliyor. Connecting diye demiş. Bağlantı özelliği var. USB ile şarj olabiliyor. Wireless USB ile de kullanabiliyorsunuz. Ağırlığına değindik. Başka öyle mikrofonda hani dediğim gibi ben bir kullanıcı gözünde olarak hani fazla öyle şey olarak anlatamam. Çok detaylı teknik bilgi anlatamam. Bir kullanıcı olarak, bir alıcı olarak anlatıyorum. Bunu da bilgisini vereyim. Uzman değilim ama yıllardır hani bu ürünleri kullana kullana haşır neşir ses kalitesi veya şey olduğunu artık yavaş yavaş çözmeye başladım diyeyim size. Bunu da söyleyeyim. Ayrıyeten bunda 7+1 sistem de var. 7+1 özelliği nedir? Bazen mesela bazı oyunlarda gerçekten işe yarıyor. Mesela Battlefield'da daha atmosfer falan, daha güzel ses kesintileri falan güzel alıyorsunuz. Mesela normalde kulaklığı headset şöyle bir kulaklık kullanırsanız bundan normal bir ses alırsınız yani fazla bir şey yapmaz. Ama o gürültüyü, çatırtıyı, patlamayı, çatlamayı bir anda ani böyle bomba falan olduğu zaman daha güzel olur. 7+1 mesela bazı oyunlarda açılabilir. Bunu da ek bilgisini de vereyim. 7+1 gerçekten güzel. Ha özellikle sinema filmi falan seyrediyorsanız ki şayet mesela koltuğunuza yayıldınız, televizyonunuz var. İzliyorsunuz, tam istikamette bakıyorsunuz. Bakarken de mesela 7+1'i açıp mesela böyle savaş filmlerinde falan aksiyon, savaş, macera ya da korku filmlerinde açıp daha kaliteli bir zaman geçirmeye gerçekten işe yarıyor bu kulaklık. Onu da söyleyeyim. 7+1 özelliği de böyle anlatmış olayım. Yavaş yavaş da kutumuzu da açalım artık. Değindiğim eksik şeylere de zamanla bakarız. USB flash'ı da var.
Şunu da şöyle çekeyim. Kutumuzu açtık, boş. Atalım. <laughs> Git lan. Şimdi bu da tamam. Keep playing demiş. Devam edin oynamaya. Cart curt. Oyuncu. Oyunculuk mu kaldı valla. 25 yaşına geldim artık. Benim yaşıtlarım evleniyor. Ben salak gibi hala kulaklık alıyorum. <laughs> Niye? Çünkü kaliteli yalnız. Oh yeah <laughs> diyerek devam ediyorum. Şimdi şaka bir yana orada yazılım şeyleri falan var. Herhalde açarsam ne var olduğunu bir göremiyorum ki. Açıl. Ben normalde bunu almayı düşünmüyordum. Niye düşünmüyordum? Gerçekten ihtiyacım var mı? Yok ama gerçekten olması şarttı. Benim gibi enflasyonun artacağı ne olacağı belli değil. Bugün almazsam yarın başıma bir iş geleceğini biliyorum. Ha, burada da şeyleri varmış. İşte jack girişi, mikrofonun hiçbir zaman kullanmayacağım mikrofonun ağızlığı, beyaz kulaklığın şeyi, o var. Kablosu var, Type-C. Şöyle bir kablosu. Şunu bakın, nefret ediyorum. 100 kere söylüyorum. Abi sen bu ürüne yapıyorsun, tamam mı? Şu ürüne görüyor musun? İğme iğme ince böyle örülmüş yani. İğme iğme böyle tırtıklı bir ipi var. Bunda var. Kardeşim sen bu ipe de yap bari. Yarın bir gün bir şey olsa ne olacak? Ben gidip bir daha bu parayı 200-300 lira niye vermek isteyeyim? Sağlam olsun. Yok. Anasını illa şey olacak. İlla böyle silikon yapacak. Ya silikon değil ya, yapsana. Madem bu kadar para veriyoruz, madem şey yapıyoruz, bunu da bari şey yap. Bunu da söylemiş olayım. Bundan ben gerçekten şikayetçiyim. Hani bazı kalitenin bu örgülü. Ya şu MSI bile örgülü yani. Bak görüyor musunuz? Bak şu kulaklık bile, tamam mı? Bu kulaklık bile örgülü. Niye? Çünkü adamlar biliyor bir şey olduğu zaman, ezildiği zaman veya HyperX'in kulaklığı bak. Görüyor musun kaliteyi? İp kalitesini. Bu gerçekten önemli bir şey. Bozuluyor abi. Sağa gidiyor, sola gidiyor ya da ne bileyim şey oluyor. Ani sinirleniyorsunuz, tamam mı? Duygusal tepkiyi bazen insan kendini kontrol edemiyor. Kontrol edemediği zaman o dışarı size yansıyor. Yansıdığı zaman da buna zarar gelmiş oluyor. Bunu düşünecek kadar hani olması gerekiyor, onu düşünmesi gerekiyor yani. Bu beğenmediğim yani özelliklerden biri. Bunu da söylemiş olayım. Hani belki daha ilerleyen seviyede daha iyi bir şey olabilir diye düşünüyorum. Kulaklığımızı da açalım şimdi. Açabilirsek. Çöp poşetine koymuşlar sanki. Açıl işte abi, illa şu. Bunu nasıl çıkaracağım? Ben bunu yırtmadan çıkaramam.
Hı. Abi siz bunu nasıl koydunuz? Anasını satayım la. Ha. Başaracağım herhalde. El becerim bok gibi benim. Hiçbir zaman olmaz. Ben elektrikçiydim. Lisede. Benim bir hocam vardı. Tam bir orospu çocuğuydu. Adını da vermeyeyim. Görsen anasını avradını yani. Neyse o piç bana elektrik dersinden soğuttu. Yani Allah belasını versin. Yani elektrik, elektronik yazmadım. Üniversiteye var ya gitmemek için böyle her şeyi yaptım. Ha sonra da gene pişman oldum ama o da ayrı bir mevzu. Ha gitmedim üniversitede sikerim dedim ha. Böyle bir anım oldu yani. O salak yüzüne el beceriğim bok gibi olduğu için lehim mehim atamıyordum. Yani lehim atmayı da bilenler biliyordur. Böyle bir el becerim iyi olmadığından dolayı ben sikerim elektrik okumadım daha. Elektrikten de nefret ediyorum. Neyse. Şimdi bu kulaklığın, hatta bunu ben açayım. Açma gereğini duyacağım. Şunu açalım. Göstereyim size de. Bunu buraya takıyoruz. Taktık. Oldu böyle. Kulaklık gerçekten şöyle yapayım. Gerçekten bir parmağım bile fazla öyle ağır değil. Mesela şu ağır. Bir de lastiği de şöyle yukarı gidiyor. Biraz yaylı kopsa. Ama kopmuyor. Ben gerçekten yıllarca düzgün kullanıyorum. Bunda öyle bir şey yok. Bunun pedi yıkanabiliyor. Bunun pedi çıkabiliyor. Bunun bir düşük daha versiyonu var. Mesela o da biraz kalitesiz gibi. Orada bir boş gibi olmuş. Bu gerçekten kulağıma taktığım zaman <laughs> şeylere döndüm. Twitch yayında koca memeli kadınlar oluyor ya. <laughs> İsim vermeyeyim neyse. Onlar gibi hani böyle beyaz kulak takıyor ya. Bir de bağış olarak ASMR yapıyor böyle ağzına sokuyor mikrofonu. Oh yeah. <laughs> Onun gibi. Şimdi bu kulaklığı ana o bak bu kulaklığın şurası da yukarı aşağı oynuyor. Aha bilmiyorum. Bu diğerde var mı bilmiyorum ama. Onu yeni fark ettim. Ana. Ya da bunu yeni yeni versiyonuna koydular ki acaba. Ben siyah almayı bile düşünüyorum ama beyaz da güzel duruyor. Ha beyaz çiziliyor ya. Siyah daha iyi. Ben siyah daha yanayım. Ben biraz Darth Vader gibi gezmeyi seviyorum. Kutu böyle boş işte anasını diyeyim işte bildiğiniz kutu ne olacak anasını, bir kablo çıkacak, bir şey çıkacak. Onun dışında en önemli şeyi unuttuk tabi.
O değil de benim şey de yetmiyor. Benim USB'ye koyacak yer de kalmadı. Gerçekten USB çoğaltıcı bana şart oldu. Hem USB çoğaltıcı. O da var ya, kablodan geçilmiyor. O da yemin ediyorum stüdyo odasından çok başka bir <laughs> odaya dönmeye başladı. <laughs> Perişan ya vallahi perişanlık. İşte. Ya tümünü çıkardım, bir şey kalmadı. Bu böyleydi. Onu da şöyle alırsam hem onu toplayacağım da. Bunu takıyoruz işte. Taktıktan sonra da hatta şöyle yapayım. Öyle takacağım. Şu an taktım. Cihaz ayarlanıyor. Hatta gelin birlikte ayarlayalım. Öyle yapacağım. Logitech'i açayım. Bu arada kaç dakika? 19 dakika olmuş. Ha, algıladı. Arkadaşlar bu arada bilmeyen varsa da eğer bunu alacak olan varsa Logitech'in kendi driver'ından sitesinden indirebilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım. Ha, şu anda şu düğmeye basmam gerekiyor herhalde. İlk önce şu bakın. Şurada da açma kapama. Ama bunları da göstereyim. Kulaklığın sağ tarafında görmüş olduğunuz gibi açma kapama düğmeleri var. Bunlar çok fazla değinmeyeceğim. Zaten şurası USB adaptörü. Buradan bağlıyorsunuz. O da öyleydi. Şimdi ekran yakalama diyeceğim. Hazır. Kulaklığımı açayım. Dırırıt diye bir ses geldi. Oh yeah. Cihaz uymuyor ama pil tasarımcı otomatik kapamaya geçmiş olabilir demiş. Ne oldu? Ha, şu an açıldı. Işık mışık yanıyor. Bağlandı. Evet, geldi kulaklığımıza, tanışın diyor. Tanışalım bakalım. Oyun bilgisayarınızda açık kapı edik kabloyu kullanın. Yani tanıtın. Tüm sesleri, equalizer'ları falan bilmem ne, sanal sesleri falan buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bir de profesyonel ses düzeyi program var. Kendi yazılım var. Parti zamanı demiş. Bas sesini, tiz sesini oradan ayarlayabiliyorsunuz. Soundrone ses yani 7+1 özelliği. Soundrone ses dediği, bunu açıyorsunuz. Oyun, eğlence, spora göre şey yapabiliyorsunuz. Müzik dinlemek gerçekten keyifli bir kulaklık. Mikrofonu da buradan ayarlayabilirsiniz. Light speed demiş. Parlaklığı, hızını mesela RGB böyle mal gibi yansın mı? Parlaklığını öyle kapatabilirsiniz tamamen. Kapandı mı?
Daha kapat hızını falan. Şu an yanıyor mu? Yok. Böyle daha iyi. Işığa gerek yok. Benim dikkatim dağıtmaz. Buradan da yanlış yaptım.
Battery 70%.
Bana ses geldi. 7+1 açtı herhalde. Şu an deniyorum ya şöyle bir müzikler. Gayet güzel çalışıyor. Hiçbir sorun yok. Bir vukuat yok. Tamamdır. Kulaklık böyle anlatmış olduğum gibi böyle gerçekten wireless iş, yani iş görür. Odanın her tarafında çalış olur. Ha, böyle bir kulaklıktı. Yani. Neyse. Oh yeah. Bitti video.